Değerli kardeşlerim, size bir şey söyleyeceğim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne de söylüyorum bunu. Benim bir kız kardeşim var, öğretmen. Emekli oldu bacım. Bir yeşil pasaportu var, dünyayı geziyor. Ben iş adamıyım, sanayiciyim, fabrikatörüm. Bana vermiyorlar onu. Ulan öğretmenin ne işi var yeşil pasaportla? Nüfus memurunun. Bu nasıl anlayış yok? Derhal düzeltilsin. Bütün sanayicilere, iş adamlarına yeşil, devlet memurlarına kırmızı pasaport verilsin. Bu yanlış bu. Ya devlet memurunun yurt dışında ne işi var kardeşim ya? İşi olan bizik iş adamıyız ya. Sanayiciyik. Bize lazım o yeşil ya. Böyle kanun olmaz. Değiştirirsin bu kardeşler. Böyle adalet olmaz ya. Manyakça bu, mantıksız bir kanun bu ya. Benim öğretmen bacımın yeşille ne işi var kardeşim ya, emeklinin ya. Ona vermişler de bana vermiyorlar. Ulan önce bana vereceksiniz. Ben sanayici iş adamıyım ya. Bunu yapın lütfen. Yetkililere söylüyorum. Rica ediyorum ya. Düzeltin bu hatayı arkadaşlar ya. Dünyaya açılak ya. Önümüzü kapatmayın bizim arkadaşlar. Teşekkür ederim.